Yardım edin! Ya yardım edin!
Eyvahlar olsun. Doğum başlamış. Çabuk hekime haber verin.
Sultanım. Yardım edin sultanım. Sultanım ne olur yardım edin.
Sultan. Sultanım.
Bu senin İbrahim. Senin oğlun.
Ne oluyor sultanım? Nedir bu haliniz?
Bunu sen mi yazdın?
Sultanım.
Sakın inkar etmeye kalkma Hürrem.
Doğrudur sultanım. Bana inanmazsınız diye böyle haber vermeyi uygun buldum.
Son hadisenin intikamını böyle mi alıyorsun?
Bunu neden yaptığım mühim değil. Mühim olan söylediklerim, hakikat bu.
Ne hakikati? Yalanmış hepsi.
Nasıl? Söylediğim yere gitmediniz mi?
Gittim. Nigar oradaydı, üstelik karnı burnunda. Lakin çocuğun babası Nasuh Efendi'ymiş.
Siz de inandınız buna.
İnanmadım elbet. Fakat Nasuh Efendi ile de konuştum. O da aynı şeyi söyleyince...
Ne malum aralarında anlaşmadıkları? Zira Nasuh Efendi paşamızın en sadık dostudur.
Saçmalık bu. Nasuh Efendi itibarlı bir zattır. Üstelik vaktiyle kocasıydı. Böyle bir utancı kim kabul eder?
Paşamız isteyince akan sular durur. Epey evli kaldılar. Ne hikmetse boşandıktan yıllar sonra çocukları oluyor. Bu hikayeye nasıl inanırsınız? Çünkü inanmak istiyorsunuz, öyle değil mi?
Hürrem! Madem aksini düşünüyorsun, o halde ispat et.
Tamam.
Ne oluyor?
Bir şahidim var sultanım. Bir de ondan dinleyin istiyorum.
Yememişsin bir şey.
Paşamız burada mı? Sen onu söyle bana.
Yoklar burada. Şehzade Mustafa sancağa çıkıyorlar bugün.
Ağam, kulun kurbanın olayım. En azından Nasuh Efendi'ye haber et burada olduğumu.
Olmaz hatun.
Ne istersen veririm. Altına boğarım seni.
Çekil şuradan. Başımı belaya sokma benim.
Allah'ım. Ne bitmez çilem varmış.
Daha ne kadar bekleyeceğiz Hürrem?
Geliyorlar sultanım.
Sultanım.
Ne bu halin senin böyle?
Paşamız canıma kıymak istedi sultanım.
Sen kimsin ki paşa bunu yapsın sana?
Nigar Kalfa ile olan münasebetlerine şahit oldum çünkü. Öldü sanıp attılar beni. Lakin kurtuldum. Sultanımıza sığındım. Kendilerine her şeyi anlattım.
Neden inanayım sana?
Ben de önce itibar etmedim. Bir ağa yolladım. Nigar'ı takip etti. Paşa'yı eve giren
Kes artık Hürrem. Sus.
sultanım.
Çekil. Sakın dokunma bana.
Acınızı anlıyorum sultanım. Bunu kabullenmek zor. Neyleyim ki hakikat bu. Ama ne diyorsanız yapmaya hazırım. İsterseniz susarım. Hiç kimse bilmez bunu.
Sultanım, ben ne olacağım?